İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Bugün tam gündemin içinden bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Balıkesir Dershaneler Birliği Başkanı Erdoğan Dönmez. Erdoğan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, dün bir basın toplantısı düzenlediniz. Dershanelerin kapatılması konusu üzerine ve bir takım açıklamalarda bulundunuz. Haberlerimizde yer veriyoruz ama biz bu konuyu biraz daha geniş şekilde sizinle değerlendirelim istedik. Şimdi Sayın Başbakan'ın bu konuda açıklamaları var. Hatta daha sonra bir kez daha yineleme ihtiyacı duydu ve dershaneler kesinlikle kapatılacak. Bunun üzerinde çalışmalarınızı başlatın diye arkadaşlarımıza talimat verdim şeklinde açıklamalar oldu Sayın Başbakan'ın. Dershaneler size göre bugünkü sistemde neden gerekli veya dershanelerin kapatılması size göre neden sakıncalı?
Şimdi şöyle diyelim. Ülkemiz bir sınavlar cenneti.
Evet.
Bundan 10 yıl önce, 15 yıl önce 40 tane olan sınav günümüzde 200 lira, 300 lira bulmuş. Üniversite sınavından SBSS'sine, TUS'una bir sürü sınav. Sınav cennetiyiz. KPSS'sine.
Evet.
Şimdi sınavın olduğu bir yerde sınava hazırlığı yürüten kurumlar olmak zorundadır. Çünkü okulların misyonu sınava hazırlanmak değildir.
Evet.
Çocuklara eğitim ve öğretim yapmaktır. Şimdi asıl şu soruyu sormak lazım. Neden sınav var?
Hı.
Asıl nokta burada kopuyor. Çünkü sınavın olduğu yerde dershane olmak zorundadır. O halde sınav neden var? Şimdi ben size şöyle basit bir örnekle açıklayayım bunu.
Buyurun.
Üniversite sınavı neden var? 2011 LYS'de 11.090 aday İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini tercih etmiş. Ama İstanbul Hukuk Fakültesi'nin 1100 tane kontenjanı var. Bu şunu gösteriyor. %90 öğrenci İstanbul Hukuk Fakültesini tercih etmesine rağmen buraya yerleşememiş.
Giremeyecek. Girememiş yani. Giremeyecek de zaten.
Kontenjanı.
Evet.
Başka bir örnek, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin kontenjanı 410, tercih eden öğrenci sayısı 3011. Demek ki insanlar elit olan üniversitelerde okumak istiyorlar. Neden? Geleceklerini daha rahat sağlayabilmek için. Bütün üniversitelerin eğitim kalitesi aynı değil. Hepsi aynı prestije sahip değil. Bütün veliler, bütün öğrenciler prestijli bir üniversiteden mezun olup prestijli bir bölüme gitmek istiyorlar. Bu da kontenjan olarak yetersizdir. Bu yetersizliği neyle çözeceksin? Tabii ki sınavla.
Sınavın var olduğu bir yerde dershane var olmalıdır. Zaten de bu yüzden vardır.
Yani dershane bunun için gerekli diyorsunuz siz.
Tabii ki.
Peki dershane bunun için gerekli ama bugünkü sistemde dershanenin olmaması için bir takım yenilikler getirilebilir mi? Yani bu bugünkü sistemde veya onun dışında dershanelerin bugünkü işleyişi hakikaten bir takım insanların aleyhinde mi? Bazı öğrencilere fırsat eşitliğini ortadan mı kaldırıyor gibi sorular yöneltiliyor. İşte bunlar diyor dershaneler bu yüzden dershanelerin kapanması gerekir gibi ifadeler belirtiliyor. Bunlara ne diyorsunuz?
Şimdi dershanelere kimlerin gittiğine bakmak gerekir. Bir kere dershaneler okullardaki fırsat eşitliği olmadığı için ortaya çıkmış. Örneğin Galatasaray Lisesi'nden mezun olan bir öğrenciyle Anadolu'nun ücra köşesindeki bir liseden mezun olan öğrenci aynı standartlarda bu yarış içinde olamaz. Ekonomik anlamda üst düzeyde elit kesim dediğimiz kesim çocuğunu özel ders aldırıyor. İster özel üniversiteye gönderiyor. Hatta yurt dışına para vererek master programlarına gönderiyor. Böyle bir imkanı var. O zaman bu öğrencinin dershaneye ihtiyacı yok. Böyle bir kitleye karşı Türkiye'nin %80'i ekonomik anlamda belli bir sıkıntı içinde. Dershanelere giden öğrencileri incelediğinizde şunu görürsünüz. Aylık geliri 2000 ve 2000 liranın altında olan dershaneyi daha çok tercih ediyor. Neden? Balıkesir'e örnek alalım. Balıkesir'de çocuğuna özel ders aldırmak isteyen bir öğrenci veli bir büroya gittiğinde bir ders ücretine 100 liralardan bahsediliyor. Sadece matematik alanında ders almaya kalksa yıllık 10.000 TL oluyor. Ve matematiğin üniversite sınavındaki katkısı %20. O zaman diğer dersleri düşündüğümüzde bunun altından kalkma şansı yok.
Bir araya gireceğim. Yani biz olmasak o veli o çocuğunu bütün derslerden bizim verdiğimiz imkanları sunduğumuz o bilgileri 100 binden aşağı, 100 bin liradan aşağı yapamaz diyorsunuz. Çünkü %20'si 5, 10 bin lira tutarsa düşünün 5 ile çarpın 50 bin. Ben düzeltiyorum, 50 binden aşağı o işi bitiremez diyorsunuz.
Bitiremez. Tabii çocuğunu iyi, prestijli bir okula sokabilmek için. Az önce verdiğimiz örnekte 11.000 adayın başvurup da 1100 adayın girdiği bir üniversitede bir yarış olacaktır. Bu yarışta da ön plana çıkabilmek için bu olaya hazırlanmak zorundadır. Herkesin aslında bu dershanelerin kapanması olayı ortaya çıktığında ya da bu söylem ortaya çıktığında önce bence en çok kaygılanması gereken ekonomik anlamda çok rahat olmayan velilerimiz olmalı. Çünkü bu sınavın devam edeceği az önce verdiğim örnekten belli.
Bunun dışında başka bir şey var. Ama şöyle bir şey geliyor arkadan. Sayın Başbakan'ın açıklamalarına şu. Arkasından üniversite sınavlarının da ortadan kaldırılması gelecek şeklinde ifadeler böyle gidiyor.
Şimdi üniversite sınavı kaldırıldığı takdirde üniversitelere öğrenci yerleştirmek için ayrı bir sistem getirmek gerekir. Çünkü elit olan üniversitelerin sayısı belli, bunları isteyen öğrenci sayısı belli, kontenjanlar belli. O zaman şöyle bir yapı gelmesi gerekir. Okullardaki ortaöğretim başarı puanına göre öğrenciler üniversitelere yerleştirilmeli. O zaman iki handikap çıkar. Bir, okullarda başarısını arttırmak için ilave takviye yapmak gerekecek. Çünkü neden? Okullarımızın altyapısı eksik. Zaten okullarımızın altyapısı eksik ve bu olay da şu anda devam ettiği için veli dershaneye gönderiyor. Dershaneye gönderen velilerin hepsi illa sınav hazırlık diye göndermiyor ki. Ara sınıflardaki öğrencilere de okula takviye olsun, iyi bir eğitim alsın amacıyla gönderiyor.
O okulda aldığı eğitimle Galatasaray Lisesi'ni bitirenle birlikte sınava gireceği için yarışamaz zaten diyorsun.
Yarışamaz tabii.
Bunu söylüyorsun.
Altyapı eksik, artı elit kesim özel ders takviyesiyle çocuğunu bir adım öne geçiriyor. Şimdi şu mantık çok önemli. Şunu iyi değerlendirmek gerekiyor aslında. Dershaneler ne yapıyor da bu kadar ilgi görüyor? Demek ki dershaneler pozitif bir değer üretiyor. Neden pozitif bir değer üretiyor?
Evet.
Şimdi okullar arasındaki farkı görüyoruz. Örneğin Balıkesir'imizin herhangi bir mahallesindeki liseyle bir fen lisesi aynı olmadığını biliyoruz. Aynı şekilde eğitim görmediklerini de biliyoruz. Bunu herkes zaten söylüyor. Bunu gizleyecek bir şey de yok. Bunu büyüklerimiz de biliyor aslında. Ama ilginç bir yön var. Fen lisesi öğrencisi de seçilerek giden fen lisesi öğrencisi de ücra köşedeki lisedeki öğrenci de sınava hazırlık olarak dershaneye gidiyor. Demek ki en iyi dediğimiz öğrenci tiplemesi de en zayıf dediğimiz öğrenci tiplemesi de dershaneye gidiyor. O zaman demek ki dershanelerin okullardan farklı ürettiği pozitif değerler vardır. Bir kere bunu değerlendirmek gerekir.
Evet. Doğru. Yani şu anlamda şu anlattıklarınıza biz de katılıyoruz. Ama peki o zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Hükümetin dershanelerin kapatmasındaki amacı ne olacak o zaman? Neden kapatmayı amaçlıyor? Şimdi buna karşı çıkıldığında hükümete karşı çıkılmış gibi mi oluyor, yoksa hükümeti hakikaten destekleyen dershaneciler de buna karşı çıkıyor mu? Yani burada bir hükümet dershaneciler pozisyonu mu var? Erdoğan Bey, ne diyorsunuz?
Bence bu siyasi bir olgu değil.
Değil.
Eğitim bir kere siyasi olgu değil. Hükümete karşı çıkmak ya da çıkmamak değil. Bu yapılacak düzenlemenin doğru olup olmadığına bir karşı çıkıştır. Bizim Dershaneler Birliği ya da Balıkesir Dershanecileri olarak iki gün önce yaptığımız basın toplantısında bunu dile getirdik. Bizim söylemimiz bir şeylere karşı çıkmak değil, yanlışları gösterebilmek. Benim düşünceme, şahsi düşünceme göre Dershaneler ve eğitim konusunda başbakanımızı yanlış yönlendirmişler. Ya da eksik bilgi vermişler. Ben bu kanıdayım. Neden derseniz, sınavı kaldıracaksınız. Az önce değindiğimiz konu. Sınavı kaldıracaksınız. Sınavı orta öğretim başarı puanına göre öğrencileri üniversiteye yönlendireceksiniz. Peki şu gerçekten insanların haberi var mı? Geçen seneki sınavda 1500 tane okul birincisi üniversite sınavında başarısız olduğu için açıkta kaldı. Demek ki okul başarı puanına göre öğrencileri üniversiteye göndermenin hiçbir anlamı yok. Çünkü yeterli bir biçimde ölçülmüyor ya da yeterli biçimde okulda iyi eğitim alamıyor. Şimdi bir de şu boyutu var. Buluğ çağına girmiş çocuklarımız lise hayatını sürüyor. Lise 1'de, lise 2'de o dönemin sıkıntılarından dolayı başarı puanı, ortaöğretim başarı puanı düştüyse çocukların ömür boyu alnında o ortaöğretim başarı puanı leke olarak kalacaktır. Çünkü ortaöğretim başarı puanına göre üniversiteye gönderirseniz o çocukların bir telafi şansı kalmayacaktır.
Bitti. Bitiyor.
O zaman biz gençlerimizi belli oranda yönlendirip iyi yöne mi sevk etmek, yoksa çocuğu 9. 10. sınıftan sonra bir hayal kırıklığı, üniversiteyi yok sayacak bir yapıya mı dönüştüreceğiz? Bir de şudur, ekonomik durumumuz iyiyse zaten çocuğumuz açısından fazla bir kaygı duymuyoruz ki. Onun geleceğini bir şekilde sağlarız.
Dershaneler özellikle geliri, evine giren gelir 2000 TL ve onun altında olan öğrenciler için, o ailelerin çocukları için şu anda yararlı oluyor diyorsunuz. Bu söz çok önemli ama yani zengin çocuklarının zaten dershanelere ihtiyacı yok diyorsunuz.
Kesinlikle şu, dershanelere ihtiyacı yok demeyelim. Şöyle, onların da dershane ihtiyacı var ama dershaneler olmadığı zaman buradaki alacağı eğitimi telafi etme şansı var.
Onlar onu karşılar, özel ders alır da karşılar. Olan fakir fukara çocuğuna olur diyorsunuz. Bunu mu diyorsunuz?
Tabii ki bir de şu, bizim hepimizin, bizler emeğimizle çalışan insanlarız. Öyle çalışmadan bir yerden para kazanma şansımız yok. Bizim mesleğimiz öğretmenlik, bildiğimiz bilgileri gençlere aktararak para kazanıyoruz. Şimdi şu olay, ekonomik durumu iyi olmayan, bizler gibi orta kesim olan arkadaşların, dostların, velilerin durumu şu. Çocuğuma iyi bir gelecek hazırlayayım, çocuğum elit bir üniversitede okusun, güzel bir iş bulsun ve bir gelecek kaygısı yaşamayalım. Şimdi asıl gelecek kaygısı yaşayanlar ekonomik anlamda gelir seviyesinin alt kısmında kalan insanlar. Şimdi çok basit bir örnekle açıklayalım. Şu anda dershaneleri çok üst düzeyde paralarla öğrencilerin gittiğini zannediyorlar. Ben net ve açık söylüyorum. Balıkesir'deki ortalamasını aldığınızda, tabii ki üniversite hazırlıktan orta birinci sınıfa kadar ortalamasını aldığınızda yıllık 2000 lira bir ücret. Bunu 10 aya bölerseniz yani veliye getirdiği aylık 200 lira bir masraf.
Yüktür.
Ama bir saat özel dersin 100 lira olduğu bir dönemde aylık 200 lira olup da bütün ders imkanlarından alması bence tamamen ekonomik anlamda sıkıntı olan velilere seslenen bir yapıdır dershanecilik. Bence dershane sosyal adaletin ta kendisidir.
Peki Sayın Başbakan, bu dershaneler tümden kalksın yerine dershanelerin bir takım aksaklıkları var. Bizim kafamıza yatmayan bazı bölümleri var. Bunların revize edilmesi yönüne gidilsin dese mi mantıklı size göre? Daha mı doğru yani?
Bence çok doğru.
Evet.
Dershanelerin evet içlerinde belki bu yapıya uymayan, bu sisteme ayak uydurmayan, eğitimin dışına çıkmış yapıları vardır. Her topluluğun içinde yanlışlar olduğu gibi. Örneğin büyük illerde kat dershaneciliği, kaçak dershaneler, bunları hep duyuyoruz. İşte bunlara önlem alınmalı. Eğitimi disiplin altına almak gerekiyorsa yanlışlığın nerede olduğundan başlamamız gerekiyor. Eğer yanlışlık dershanelerde ise eğitimin bu kadar kötüye gitmesi, üniversite sınavında 350 bin kişinin sıfır çekmesinin günahı dershanelerinse başım üstüne.
Bunu tartışalım diyorsunuz.
Tabii ki.
Bunun üzerinde duralım diyorsunuz.
Bir de Başbakanımız, Sayın Başbakanım şunu açıkladı.
Evet.
Özel okul olun, size teşvik veriyoruz dedi.
Peki ona sonunda geleyim istedim.
Peki.
Şimdi dershaneler kendisi bir öz eleştiri yaptığında, mesela her dershaneye giden de 2000 lira diyelim 12. sınıfta veren her gönderen de çocuğu çok elit bir üniversiteyi kazanmıyor. Yani neticede her veren, her gönderen de bir yeri kazanmıyor. Siz bir öz eleştiri yaptığınızda nedir size göre aksayan yönler?
Önce şunu saptayalım. Dershanelere hiçbir veli öğrencisini zorla göndermiyor. Yani arz talep meselesi. Veli istiyor, öğrenci istiyor, dershanelere talep ediyorlar. Peki bunun nedeni nedir? Çocuk gerekli eğitimi almadığı içindir. Başka bir ne kaygı olabilir? Ya da sınavda geri kalmaması içindir. Evet, biz öz eleştirimizi veriyoruz. Öz eleştirimizi şöyle veriyoruz yalnız. Özellikle Balıkesir Dershaneler Birliği Başkanı olarak söylüyorum. Balıkesir'de Dershaneler Birliği Başkanı olarak Balıkesir'deki tüm dershaneci arkadaşlarım için söylüyorum bunu. Biz gerçekten yürekten, gönülden bir eğitim veriyoruz. Basit bir örnekle açıklayayım. Çocuğa verdiğimiz dersin dışında çocuğun eksiklikleriyle ilgili bir kuruş para talep etmeden birebir etütler vererek çocuklarımızın eksiklerini telafi etmeye çalışıyoruz. Bu aslında biz bunu yapmasak Özel ders vererek bunu yapma şansına sahibiz. Ama dershanelerde şu anda en öndeki şey, bütün öğrencilerin dershaneye kayıt anında sordukları şey şudur. Dershanede dersimizin dışında etüt sisteminiz nasıldır?
Hep bunu soruyorlar.
Şimdi sabahın 8.30'undan akşamın 7'sine kadar sürekli öğrenci içinde olup sürekli öğrencilerin sorularına cevap veren bir öğretmen kitlesinin oluşturduğu eğitim kurumunun sakıncası nedir? Bizler vergimizi ödeyen, kaçak öğretmen çalıştırmayan, hepsinin sigortasını sonuna kadar ödeyen ciddi kurumlarız. Ticaret odasına kaydımız var.
Ve aranızda rekabet de olduğu için az önce dediğiniz uğraşları veriyorsunuz. Peki Sayın Başbakan diyor ki kardeşim tamam yapın okul, ben vereceğim parasını, okula çevirin, paralarını biz vereceğiz, çocukları orada eğitin. Burada sizin bir kaybınız olmayacak. Neden o zaman kapanmasın diyorsunuz?
Şu anda Türkiye'deki özel okulların doluluk oranı %50. İstisnalar hariç. Bana 2-3 tane özel okul tam full çalışan gösterebilirsin. Ama Türkiye'deki
Ama paradan dolayı göndermiyor olabilir veliler.
şimdi
Parasını devlet ödeyeceğine göre o zaman gönderebilir.
şöyle bir basit örnekle açıklayalım bunu. Balıkesir'de özel okullarımız var. Ben kendi çocuğumu ana sınıfına bir özel okula gönderiyorum. Şu anda birinci sınıfın, ilkokul birinci sınıfın fiyatı yaklaşık 10 milyar lira civarında. Ya eski paraya göre 10.000 TL. Üzerine servis parası. Ayda 160-170 milyon lira servis parası.
O üst limit ama onun altında da olanlar var herhalde.
Tabii ki vardır ama alt limiti 7-8'dir.
Evet. Evet.
Bir de bunu lise eğitimine taşırsanız daha yüksek.
Daha yüksek.
En son gazeteden ya da televizyondan anımsadığım kadarıyla Başbakanımız bize devlette bir öğrencinin 2500 lira bir maliyeti var, biz onu karşılayacağız şeklinde bir duyumum var. Kesin olmamakla beraber. Eğer Başbakanımız bütün o 11, 20, 25 diye fiyatları değişenlerin hepsini karşılayacaksa
Biz de dönelim okula diyorsun.
o zaman biz de dönelim. Ama 2500 lirayı karşıladığı takdirde Balıkesir gibi bir yerde hepimiz burada yaşıyoruz. 9000-9500 lira ilave parayı kaç kişi ödeyecek? Başbakanımızın bir açıklaması vardı. İnsanlar davarını satıp dershaneye gönderiyor. Dershanelerin ücretleri 2500-3000 liraya gezerken 9500 lirayı nasıl ödeyecek velimiz? Bırakın bunun dışında az önce verdiğim örnek, aylık 200 lirayla bir yılını geçiriyor, 10 ayını geçiriyor dedim dershanede. Şu anda servis paraları 150-200 düşüyor. Sadece servis parasına dershanede hizmet alıyor ve gerçekten de iyi bir hizmet alıyor.
Şimdi çok basit bir örneği yine. Dershaneler açılmadan önce Cizre'de üniversiteye giren öğrenci sayısı 2 ile 4 arası. 2, 3, 4. Dershaneler açıldıktan sonra ilk yılda 20, daha sonraki yıllarda 350 kişi üniversiteye girmiş. O zaman dershaneler zararlı mı?
Oralarda zaten özellikle tabii ki öğretmen açısından da eksik öğretmen, eksik eğitim öğretim okullarda olması açısından da dershaneler çok büyük rol oynamış olabilir. Tabii ki mutlaka, evet.
Tabii ki bir de özel okul, şimdi özellikle belki ilköğretimde şu anda derslik sıkıntısı var. 4+4'e geçildiği için, ilave öğrenciler geldiği için bazı sıkıntılar var.
Var öyle, evet.
Ama lise olarak bir derslik sıkıntısı olduğunu ben Balıkesir olarak bilmiyorum. Bir de şu andaki çocuklarımızın zaten okulu var. Yani özel okul açıp bu çocukları devlet okulundan çekip özel okula aktarmanın mantığı ne? Artı özel okullar o zaman ikiye ayrılacak. Devletten destek gören özel okullar, devletten destek görmeyen özel okullar ve devlet okulları. O zaman bu daha büyük handikap, daha büyük ayrımcılık.
Evet. Yani dolayısıyla siz o getirilmesi öne sürülen bu yeni dershanelerle ilgili sistemin pek yani pratikte uygun olmayacağını düşünüyorsunuz.
Yani büyük sakıncalara yol açacağını. Bir de şöyle bir şey. Başbakanımızın yine bir açıklaması vardı. Ben dershane kurucularıyla görüştüm. Özel okul hazırız biz, açarız dedi. Şimdi Türkiye'de 3000 küsür ya da 4000 tane dershane var. Bu 4000 tane dershaneden tabiri caizse tuzu kuru olan çok az. Yani tuzu kuru olanlarla konuştu.
%35'i okula dönüşebilir şeklinde ben de bir şey okudum.
Yani şöyle gerçekten isim hakkı satmış, Türkiye'nin her yerine yayılmış, çok üst düzeyde paralar kazanan dershane sahipleri var tabii ki. Bunlar okulda açar, üniversitede açar. Ama bizler gibi 3 tane emeğini satarak geçinen ve 3 arkadaşı bir araya getirerek diğer arkadaşlarımızdan destek alarak kendi emeklerimize kurduğumuz dershaneden kazandıklarımızla bir okul açma şansımız yok. Bırakın okul açmayı, okulun kaba inşaatını yaptıramayız. Bir de Balıkesir gibi bir yere az önce verdiğim şartlar örneklerde özel okul açtığınızda devletin karşıladığı rakamın dışındaki rakamı ödeyebilecek kaç tane öğrenci buluruz? O öğretmenin maaşını nasıl öderiz? Nasıl hizmet veririz?
Mevcut bulunduğunuz binaların okul haline dönüştürülmesi mümkün değil.
Mümkün değil tabii ki. Bahçesi yok, laboratuvarı yok, zaten yeterli değil.
Özellikle bahçeleri yok yani.
Tabii ki. Bir de
Çünkü dairelerde, apartman dairelerindesiniz.
apartman, müstakil binalarımız da var ama sonuçta bir okul olma şartını sağlayamaz.
Evet.
Yani bir de şöyle, Dünyanın her yerine baktığınızda her yerinde dershane var. Türkiye'de 16 milyon öğrenciden sadece 1,2 milyon öğrenci dershaneye gidiyor. Yani dershaneye giden öğrenci sayısı %8.
Ya o kadar fazla da değil. Bütün öğrenciler gitmiyor diyorsunuz.
1 milyon 200 bin öğrenci gidiyor ve dershaneler, tüm Türkiye'deki dershaneler 150 bin tane öğrenciyi ekonomik durumu nedeniyle ya da başarısı nedeniyle ücretsiz okutuyor. Şu anda bütün dershanelerin %5 ücretsiz öğrenci okutma zorunluluğu var zaten. Yani hani o davarını satacak kişiyi zaten biz okutuyoruz ücretsiz.
Peki neden o zaman madem bu sistemin sadece revize edilmesiyle bu iş halledilecekken tamamen kapanması yönüne gidiliyor? O zaman o soru işareti olarak kalıyor.
Büyük soru işareti ve büyük sorunlara çıkaracak. Örneğin Güney Kore'de bunu denemişler. Dershaneleri kaldırmışlar. Dershaneleri kaldırdıktan sonra bunlar incelenmeli aslında. Dershaneleri kaldırdıktan sonra olay merdiven altına inmiş. Bizim de savunduğumuz gibi. Özel ders yayılmış. Özel ders fiyatları o kadar artmış ki bir elit kesim oluşmuş ve özel ders fiyatlarının artması nedeniyle bu sefer devlet özel ders verenlerin peşine düşmüş. Neden?
Tersine dönmüş.
Sosyal adalet bozulduğu için tabii ki. Yani bunun denenen, örneğin Amerika'da Kaplan Grubu diye bir grup var. 2000 tane dershanesi var. Yakınımızdaki Yunanistan'da daha önce sizin programınıza katılmıştık. Burada da açıklanmıştı. 8000 tane dershane var ki Yunanistan bizim ne kadarımız. Yani dünyanın her yerinde dershanecilik gerçeği var. Bence temel sorun buradan kaynaklanmıyor. Temel sorunu okullarda arayıp dershanelerdeki sorunları da bir araya alıp bir bütün olarak düşünüp bunu çözüm getirmemiz gerekiyor. Sınavları kaldıracağım, efendim dershaneleri kaldıracağım söylemleri 1970'lerden beri devam ediyor. Dershanelerin var olduğu süreden beri devam ediyor.
Ama şimdi bu dönemde de Sayın Başbakan'ın yapılması gerekir dediği radikal birçok değişiklik de gerçekleşti. O zaman bu dershanelerin de kapanmasıyla ilgili adımlar atılacak, önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama siz de Dershaneler Birliği olarak böyle böyle sakıncaları var diyorsunuz.
Bu sakıncalarını özellikle işte velilerimize, bunu özellikle böyle bir şeyle karşılaştıklarında biz bu işin altından nasıl çıkarız diye velilerimiz de düşünmesi gerekiyor aslında. Ticaret odası bize sahip çıkmalı. Biz iş koluyuz, emeğimizle iş yapıyoruz, vergimizi ödüyoruz. Ticaret odasının da bu konuda aslında demeç vermesi, bizleri destekler demeç vermesi gerekir. Çünkü biz özel sektörüz. Nasıl özel hastaneleri ben kaldırdım deyip de kaldıramıyorsanız, örneğin devlet kuruluşu inşaat yapan TOKİ var. TOKİ var diye bütün inşaat sektörünü sizi kapattım deme şansı var mı? Böyle bir yapıda bizlere sahip çıkmalı. Çünkü küçük bir sektör değil, 60 bin öğretmenin görünen, 40 bin personelin 4 milyon dolarlardan bahsediliyor. Bir sektörün bir anda yok edilmesi acaba Türkiye'de daha büyük sancılara yol açar mı? Bunu zaman gösterecek.
Peki şimdi Perşembe günü Milli Eğitim Bakanı geliyor Balıkesir'e, biliyorsunuz.
Biliyorum.
Üniversitede bu konularda da mutlaka sorular kendilerine de iletilecek ve cevapları da alınacak. Ama sizin dershaneciler boyutundan söyleyecekleriniz bunlar. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah, çünkü çocuklarımız bizim için çok önemli. İstikbalimiz, geleceğimiz, onlar için en doğrusu neyse onun yapılması gerekir diye düşünüyoruz. Tekrar teşekkürler. Sevgili seyirciler, bugün konuğumuz Balıkesir Dershaneler Birliği Başkanı Erdoğan Dönmez'di ve kendisiyle dershanelerin kapatılması konusu üzerinde bir program yaptık. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.